Ne bu, kalp mi bu? Kalbin yarısı yok. Bilmiyorum, buradan bakınca göte benziyor. <laughs> O yüzden 100 kadına sorduk. Neye aşık olursunuz? Ağaca, kuşa değil. Erkekte neye aşık olursunuz? 30 kadın bana olan davranışlarına, yaklaşımına demiş. 30 kadın belli bir şey yoktur demiş. Diğer 30 kadına sorduğumuzda nasıl yaklaşımlar ve davranışlara aşık olursunuz dediğimizde onlar dediler ki belli bir şey yok. Burada böyle birbirlerini parçalayıp gittiler, elde var sıfır. 5 kadın da güvene aşık olurum demiş. Güven kim? Ha. <laughs> Ha, güven yani güven duyduğum erkek, güven veren erkeğe aşık olurum demiş 5 kadın. 11 kadın da zekaya demiş. Sapyoseksüel mi bunlar? Değiller. Yani zekayı kullanabiliyormuş. Şimdi zeka, adam zeki bir adam olabilir. Yüksek zekalı bir adam olabilir. Ama bunu kullanabiliyor mu? Lip'i hatırla. Lip Gallagher. Gallagher. Zehir gibi çocuk ama işte kullanmasını bilmiyor. Ha bir de güce aşık olur. Güce aşık olurum. 3 kadın güce aşık olurum demiş. Güç.
Ben de artık.
<laughs> Güç, güç ben ne artık? Şeylerim mi acaba? Kaç basıyorsun? Bisepslerim. Adonis. Güçlü erkek sayalım.
Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger.
Sylvester Stallone.
Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger. Sylvester Stallone. Dwayne Johnson.
Vin Diesel.
Vin Diesel.
The Rock'la Dwayne Johnson aynı herif miydi?
Drak mı?
The Rock.
Yo. Aa evet. Galiba.
Galiba. Onların üçü birbirine çok benziyor. Güçten kastın ne?
Güçten kastım mı ne? Güçten kastım yani güçlü adam hani billur gibi. Billurun üçüncü anlamı. Yani çok şeye aşık oluruz ya. Çeşit çeşit dediler. Bakalım nelermiş. Yani insan gibi bıraksan keşke bunları. Bunlar cevaplar mı? Fransızca vermişler cevapları. Bilge Büyük Sözlük. Kim bu arkadaş? Bir kadın <laughs> yazmış bunu. Bilge Büyük Sözlük. Genelde kendisini bir görüp bir görmezden gelen ne idüğü belirsiz ruh hastalarına aşık olurum. Yalnız değilsin kardeşim. Yalnız değilsin. Erkeklerin aşkına, ilgisine aşık oluyoruz galiba. Tamamen yanılgı bizimkisi. Bravo, bakın sorgulamalar başlamış. Çok güzel sorular, çok güzel sorular soruyoruz. Dimağlarını açıyoruz. Otoboka aşık oluruz. Şahsen ben balık burcuyum. Sevmem için tek bir an yeterli oluyor. Bu arkadaşımızı bir arayalım, yanında olalım. O anları pek şey yapmayalım. Gidip geliyor. Tek bir an yeterli oluyor çünkü. Tehlikeli anlar olabilir. Bazen sadece erkeğin kendisine duyduğu aşka aşık olur. Erkeği sevmese bile der ki bu adam beni çok seviyor be.
<clears throat> Şimdi biraz konuşalım mı tatlım? Bir erkek seni çok seviyor diye ona aşık olmamanı tavsiye ediyoruz. Çünkü aşka aşık olan kadınların çoğu söz yazarı. <laughs> Sezen Aksu, Yıldız Tilbe. <laughs> Yani hoş mu şimdi? Hoşlar hepsini. Biz çok seviyoruz. Ama şey belli. Mutlu muyuz? Değiller yani. Mutlu şimdi öyle de demeyelim de. <laughs> Yani bir dakika ne demiş ya? Bazen sadece erkeğin kendisine duyduğu aşka aşık olur. İşte onu yaptığın anda s**ersin kızım. Adam sana aşık değil, beni çok seviyor ve İsmail YK olacaksın. Beni beğeneni ben beğenmem, benim beğendiğim ise beni beğenmez. Bu şarkı buna uymuyor olabilir. Ama alt metinde şu var, böyle yapma, ben düdük müyüm diyorsun. Çünkü sonra düdüğe dönüyorsun, düdüklüyorlar seni. Aşk öyle bir şey değil. Beni çok seviyor ya, ben de onu seveyim. Bana aşık, çok iyi biri. Böyle bir şey yok. Bu kadın kim, bunu alın. Bazen mantıksız cümleler kurabiliyoruz. Bu da o anlardan birine denk gelmiş demek ki. Ama bu demek değil ki kadınlar erkeklerin kendilerine olan aşklarına aşık olurlar. Böyle bir şey yok. Kadınlar neye aşık olur biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bir kadın bir erkekle anılar inşa etmek ister ve inşa edebileceğini düşünecek kadar tanıdığı anda da aşık olur. Yani aslında o güvendiği anda. Kadınlar güvenebilecekleri erkeklere aşık olurlar. Bazen sadece aşık olmak isterler. Bunun ilişkiyle alakası yoktur. Bazen sadece canları ister. Bazen istemezler olurlar. İşte o da işin en bok hali. <laughs> Yani istemeden aşık oldum sana. Çok üzgünüm. İstemeden seni dün gece aldattım. Ma dönebilir. Dönmesin. Neye aşık oluyorsun? Bir sürü aşık olduğun şey var. Güce diyen var, bana davranışına diyen var. Belli bir şey yoktur diyen 30 kadın var. Şimdi 100 kadın %30'u. Yani bütün kadınların %30'u.
Etkilendim.
Ya değil mi? Ben de işte insan etkileniyor ama her etkilendiğine de aşık olamıyor.
Etkilendim.
Bana karşı davranışlarına bakmam gerekiyor diyor yani. Aşk. İlk görüşte aşktan bahsetmiyoruz. O ayrı. O zaten biraz şey, Roman Polanski. <laughs> Çok dramatik. Biz hiç romantizm görmedik. <laughs> Tanımadan aşık olmak bir risk biliyorsun. Yani oduna aşık olabilirsin ve aşık olduktan sonra çok geç olur. Piç erkeğe aşık olabilirsin. İkizler erkeğine aşık olabilirsin. O yüzden önce tanıyın. Önce tanıyın. <laughs> 3 ay hemen aşık olmayın. Bu lafım kadınlara. Sonra aşk acısı çekmeyin. Şurada bir yerde. Şurada. Çıktı mı? Çıktı. Bak orada yazıyor. Aşk acısı ne kadar sürer. Şimdi gidecek. Gitti. Peki biz bu odunlukta ne arıyoruz? <laughs> Kimin odunluğu burası? Neden odunlukta yangın çıkarıyoruz? Yanıyoruz yahu. Aşk kimyasal bir şey mi? Kimyevi bir şeyse yanıcıdır zaten. Aşk yakar. Ay, Fox dizi adı gibi oldu mu? Aşk nedir ya? Aşk kimyasal bir şey midir? Duygusal mıdır? Ne diyorsun bu konuda?
Kimyasal.
Kimyasal. Ama biz her zaman doğalından yanayız. <laughs> Organik aşk en güzeli. Ama oksitleniyor bazen. Çünkü raf ömrü kısa. Konumuz oksitosin. Biliyorsunuz ben her zaman bilimsel konuşurum. Oksitosin yani sevgi hormonu bilmeyenler için kadınlarda bağlanma güdülerini harekete geçirir. Bu sarılma isteğini arttıran bir hormon. Ve bu hormon erkeklerde orgazm sırasında salgılanmıyormuş. Onlarda dopamin salgılanıyormuş o sırada. O sırada ve sonrasında da. Çünkü sonrasında da o götünü dönüp yatmalarının sebebi buymuş aslında hani. O yüzden öyle dönen eşlerinizi <laughs> kendinize döndürün ve deyin ki oksitosin salgıla. Ama salgılayamayacak. Dopamin salgılanır. Yapacak bir şey yok. Bu yapısal bir durum. Yapısal bir bozukluk değil. Kadınlara nazaran erkekler seviştikleri için aşık olmuyorlar. Bu cümle için kadınlar özellikle <laughs> dinlesin ve izlesin diye bir altyazı yaparız belki. Mesaj da atabiliriz. İsterseniz çaldırırız, siz ararsınız. Yeter ki biz size bunu hatırlatalım. Hani erkekler sadece seviştik diye aşık olmazlar sevgili kadınlar.
Bir daha söyle.
Çünkü onlarda oksitosin yok. Sizin de seviştikten sonra olmanızın sebeplerinden biri oksitosin. Peki nedir bu oksitosin? Ne gibi faydaları var? Ne işe yararlar? <laughs> Hamilelik döneminde 3 kat artan oksitosin neler yapar? Bağlılığı güçlendirir, ilişkileri sağlamlaştırır, stresi azaltır, duygusal anları kristalize eder. Ne demek bu? Kristalize, kristal ne demektir biliyorsun? Billur demek. Şimdi billur ne demek gelip aklına aa, adım billur mu? Evet. Mı? Değil. Billurun TDK karşındaki anlamı saf kristaldir. Bana şimdi Erasmus'lu biri geldi, adın ne? Crystal diyorum. Crystal. Billur mu diyor çünkü. Hayır, kristal. Aa tamam. Karşılığı o. Sizin dediğiniz bilmem ne yöresindeki 3. 4. anlamı, ona bakmıyoruz. Biz ilk anlamına bakıyoruz. Aşkın ilk anlamı da oksitosin. Duyguları kristal. Ne demek bu? Daha güçlü anılar biriktirir. Oksitosin salgıladığında anıları daha güçlü olur. Daha kolay hatırlarsın. Aslında böyle. Erkeklerde olmadığı için erkekler çok zor hatırlıyor. Yani diyorsun ki bugün bizim yıl dönümümüz. O da diyor ki hangi gün? Bugün ayın kaçı? Hangi yıldayız biz? Bunları diyor erkek. Çünkü onun anıları daha kısa süreli erkeğin. Kadınınki hatırlıyor işte. İlk buluşmamızda ne giymiştim diyor kocası. <laughs> O da diyor ki ne diyor? Biz hiç buluştuk mu ya? Tanışıyor muyuz? <laughs> Cömertliğe sevk eder. Daha cömert olursun, daha paylaşımcı olursun oksitosin hormonuyla beraber. Sosyal yetenekleri geliştirir. Yani sizi iyi bir insan yapar. Yani sizi insan yapar ya oksitosin. Kadınların salgıladığı bu hormon inanılmaz ve faydalı, biraz önce söyledim. Ama maalesef ki erkeklerde oksitosin yok. <laughs> Ne yapacak baba? <laughs> Yani var da bize kadar var ya da onlara kadar var, yetmiyor herhalde. Yani bize yetmiyor çünkü. Bu ilgi bize yetmiyor. Bu ilgisizlik olmuyor. Yani bir kadının bir erkeğe aşık olması için tek bir seçenek tabii ki yok. Aşık olmak için tek bir sebep de yok. Çünkü aşk gelir ve siz olursunuz. Yılmaz Erdoğan. Sonra da aşk gider. Size kalır aşk acısı. O da videonun sonundaki kutucukta, oraya koyacağız. Bağlantılı çünkü. Diyor, bunlar çok önemliymiş ya YouTube'da. <laughs> Evet arkadaşlar, haftaya görüşürüz. <laughs> Bunu belirtmiştim. Biz haftaya görüşürüz. Daha çok görüşmek isterdik ama bu videonun çekiminde emeği geçen herkesin, ben ve Tülay iki kişiyiz çünkü biz. İki kadın çekiyoruz. O yüzden yok fondöteni öyle olmuş, ışığı böyleymiş, sesi gitmiş falan filan. Bunlar zamanla, zamanla, zaman verin bize. Zamanla. Güzel. Şuey şuey, eydi eydi.